Selamlar dostlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün çok güzel, efsane bir videoyla tekrardan karşınızdayım. Bugün sizlerle beraber TikTok'taki beğenilerimizi, takipçilerimizi ve izlenmelerimizi şifre vermeden tek tıkla yükseltebileceğiz. Dostlarım, sıfırdan bir deneme hesabı açtım ki yani bir haftadır falan açtım. Gördüğünüz üzere takipçiler, beğeniler, izlemeler almış başını gidiyor, görüyorsunuz. Ve video içerisinde ücretsiz bir şekilde nasıl yükseltebiliriz onu da göstereceğim. Dikkatli bir şekilde izlemenizi rica ederim. Bizler bunu anabayiniz nokta com sayesinde yapıyoruz. Öncelikle sistemin link açıklama kısmında var. Başlık kısmına bir defa tıkladığınızda hemen aşağıda linki göreceksiniz. Bizim öncelikle sisteme kayıt olmamız gerekiyor. Direkt kayıt ol kısmına geliyoruz. Arkadaşlar şöyle bir şey söylemek isterim. Sistemi iki yıldır sabit olarak kullanmaktayım. Gidip en eski videolarımıza bakarsanız yine bu sistemi göreceksiniz. Yani güven konusunda kesinlikle ama kesinlikle hiçbir sorun yaşamıyorsunuz. Hemen kullanıcı adı yerine sisteme uygun herhangi bir kullanıcı adı giriyoruz. Yani TikTok kullanıcı adımız değil. E-posta, telefon ve şifre girdikten sonra direkt ücretsiz üye ola basıyoruz. Üyeliğimiz hızlı ve güvenli bir şekilde gerçekleşiyor. Hemen girişimi yaptım. Zaten mesela dışarıdan böyle sisteme baktığımızda sıradan bir sistem olmadığını görüntüleyebiliyoruz. Aklımıza gelebilecek tüm sosyal medya platform paketleri var ve paket fiyatları o kadar ucuz ki abi birazdan göreceğiz, ne demek istediğimi anlayacaksınız. Şimdi nasıl bakiye kazanabiliriz, nasıl bakiye ekleyebiliriz ona bakacağız. Telefondan geliyorsanız eğer sağ üst köşede bir çizgi var. Direkt basıp bakiye ekle kısmına geliyoruz. Ödeme yönteminde kredi kartı, banka kartı, havale, E F T, papara, kripto ödemeler mevcuttur. Herhangi birini seçiyoruz. Ödeme tutarını girip telefon numaramızı giriyoruz. Bakiye ekle bastığımızda ise bakiyemiz hemen ekleniyor arkadaşlar. Biraz aşağıda toplamda dört tane görev var. Bu görevleri yerine getirmeniz için öncelikle bir YouTube kanalına ihtiyacınız olacaktır. yüz aboneli bir kanal bulursanız eğer ya da sizinse eğer şu an çektiğim gibi anabayiniz nokta com sitesinde A'dan Z'ye anlatıyorsunuz. O kanala yüklediğinizde beş T L bakiye kazanabiliyorsunuz. on beş T L kazanmak için bin abone ihtiyacınız var. altmış T L kazanmak için beş bin ve doksan bin, doksan T L kazanmak için ise on bin abone ihtiyacınız olacaktır arkadaşlar. Bunların hepsini destek sisteminde müşteri hizmetleri ile iletişime geçip yapıyorsunuz, bilginiz olsun. Bakiyemizi ekledik. Hemen yeni sipariş kısmına gelelim. Dostlarım hemen TikTok'a baktığımızda TikTok yani sadece beğeni değil, takipçi, izlenme, yorum, bunlar da aşırı derece uyguna satılıyor. Bunlara da bir göz gezdirmenizi isterim. Yani ben bu sistemi sizlere gönül rahatlığıyla öneriyorum. O yüzden herhangi bir sorun yok. Baktığımızda bin adet beğeni sekiz T L. Abi gerçekten ucuz. Diğer sistemlerle kıyasladığınızda şu an piyasanın ne, yani en ucuz ve en güvenli sistemiyle karşı karşıyasınız diyebilirim. Ben genelde on yedi liralıktan alırım arkadaşlar. Link yerine direkt, e, videomuzun bağlantısını kopyalayacağız. Bunları yaparken de hesap açık olsun. Eğer ki açık olmasa sorun yaşarsınız, bilginiz olsun. Yapıştırdık, bir yirmi adet deneme amaçlı gönderelim. Sipariş ver dediğimizde anında siparişimiz alındı arkadaşlar. Zaten ne alıyorsak alalım en fazla iki veya üç dakika içinde geliyor. Birazdan gelen beğenileri de size göstereceğim. Herhangi bir sorun yaşamıyoruz. Eğer ki bir sorununuz olursa destek sistemine gelip konuyu mesajı yazar, mesajı göndere basarsınız. Anında size dönüş sağlanır arkadaşlar.
Baktığımızda bin doksan üç beğenimiz var. Bir yenileyelim. bin doksan altı oldu arkadaşlar. Ha, yani yavaş yavaş gelmeye başlıyor. En fazla iki üç dakika içinde tüm beğeniler geliyor. Zaten görüyorsunuz hemen hemen gelmeye başladı bile arkadaşlar. Sistemde kesinlikle ama kesinlikle hiçbir sorun yaşamıyorsunuz. Adınız gibi emin olabilirsiniz arkadaşlar. Dediğim gibi sizlere gönül rahatlığıyla önerebildiğim bir sistem. Beğenilerin hemen hemen, e, birçoğu geldi bile arkadaşlar. O yüzden videomuzu uzatmayalım. Siz de sıkılmayın videodan. E, şimdi videomuzu durduralım. E, bir sonraki videoda görüşürüz umarım. Açıklama kısmında link var arkadaşlar. Kaçırmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.